Ona şüphe yok zaten. Esma teyzeciğim ellerinize sağlık. Her şey o kadar güzel ki. Ama zahmet verdim.
Ne zahmeti çocuğum. Afiyet bal şeker olsun. Burası senin de evin sayılır. Da keşke bu gece gelmeseydiniz.
Neden? Programınız mı vardı?
Yok, ne programı canım. Da sizin
Bizim?
işte benim oğlumun uçuk fikirleri.
Ne yaptım ben gene ya?
Yemeğini ye sen yemeğini.
<laughs> Ben de merak ettim şimdi.
Bugün sevgililer günü değil mi? Sen de bu kızcağızı alıp bana mı getirdin?
Ha yok. Bizim öyle değil. Öyle bir şey yok. Sen de bir şey söylesene Fırat.
Anne.
Hı.
Ben sevgililer gününe inanmıyorum.
Ben onu mu diyorum? Bir açıklama.
Açıklıyorum. İnanç özgürlüğü inanmıyorum.
Ama bak, Zeynep sevgililer gününe inanıyor. Sen neden inanmıyorsun?
Yok yok. İnanıyorum da inansam da öyle bir şey yok.
Vallahi ben kendimden mesulüm. Bence sevgililer günü denen şey bu küçük esnafın, bilimin, kobinin, uluslararası sermayenin aşkın kanına elini buladığı gündür.
Abartmasan mı?
E bak kız inanıyor işte.
<laughs> Hayır Esma teyze.
E sen de fikrini söylesene.
Söylesin anne, söylesin vallahi sayıyla dinlerim. Ya bir insan bir insana seni seviyorum demek için milyonlarca gülü kopartıp satacak yani illa.
Ya mesele kırmızı gül değil ki. Hem bu özel günlerle ilgili tüketim eleştirisi artık eskimedi mi? Yani herkes her şeyin farkında. Kimse kandırılmıyor.
Herkes her şeyin farkında.
Hı hı.
Ben bundan o kadar emin değilim ama. Neyse. Anne tatlı ne var? Ne yaptın tatlı?
Elinin körünü.
Elinin körü.